Elazığ'da su kaynaklarını balıklandırma projesi çerçevesinde Kalecik Baraj Gölü'ne 11.800 adet sazan yavrusu bırakıldı.
Su kaynaklarını balıklandırma projesi kapsamında İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmalar çerçevesinde Kalecik Baraj Gölü'nde balıklandırma etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlik kapsamında 1800'ü markalı olmak üzere toplam 11.800 adet sazan balığı yavrusu baraj gölüne bırakıldı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Kalecik Baraj Gölü'ne bırakılacak yavru balıklardan markalı olanların boy ve ağırlık ölçümleri yapılarak kayıt altına alındı. Ardından balıklar doğal yaşama bırakıldı. Balıklara takılan markalar o balığın hareketlerini, büyümesini, yaşam süresini, göç yollarını ve popülasyon dinamiklerini izlemek amacıyla kullanılmaktadır. Bu sayede doğal ortama bırakılan balıkların gelişimi takip edilerek su ürünleri yönetiminde bilimsel veriler elde edilmektedir. Balık avcılarına markalı balıkların yakalanması halinde ölçümlerin paylaşılması ve gerekli bilgilendirmelerin yapılması konusunda hatırlatmalarda bulunuldu. Bu çalışmayla doğal balık stoklarının artırılması, su ürünleri kaynaklarının korunması ve sürdürülebilirliğinin sağlanması amaçlanmaktadır. Elazığ genelinde 2025 yılı içerisinde 5 milyon 786 bin adet sazan yavrusu ilimizdeki göl ve barajlara bırakılmıştır denildi.